eskiden böyle yapılmamış tabi. Osmanlı döneminde bu iş buraya kadar gitmiş ama böyle meydanlarda vesairede e, olmamış. Mabetler yapılmış. Onların içerisindeki yazıları e, itinayla nakışlarını, yazılarını yapmışlar. Silkeledikten sonra buna silkeleme Tam ortadan alacaksın, yarısı kalacak. Bu sanatın küllenmiş bir ateşin yerinden bir kıvılcım bulup da çıkarıp bir alevlendirmek için uğraştım. Ve bugün elhamdülillah o hale geldi. Mesela şey, boya akıntıları falan mı? Tabii vardır, yoksa... boya var. Adlarım bilmiyorum. birbirine yaklaşmaları var, bitişmeleri var. Bunlar Bunlar birazcık açılması lazım. Anladım. Bu, bunlar mesela... Muhtemelen orijinal bizim... almadığım için öyle. Tabii. Bunlar, bunlar, iyi, birbirine iyi gelmiş. Sonra bunun ucu... Bu Elif'in ucu öyle değil bu aslında. Dünya cümle bir hattatın eserini ya yani bana emanet etmesi ve e, bunu duvara işlemem için müsaade etmesi beni çok onurlandırdı. İnşallah hakkını verebilirim diye düşünüyorum. 10 metre yaptığınız zaman, birisi gelip baktığınız zaman Ortada bir derinlik O da ayrı bir, bir Ben tabii burada bir grafiti sanatıyla hat sanatını birleştirerek bir şey yapma derdi ee, Hasan Hoca'ya da bunu anlatmaya çalıştım. Hani e, belki biraz hattı çizgisinden uzaklaşacağız. Ee, biraz daha e, günümüz grafiti sanatının çizgisine yaklaştırarak bir şeyler yapacağım. O yüzden beni bazır görmesini istedim hani. O da sağ olsun anlayış gösterdi. <laughs> bunu o şekle getireceksin. Peki sonra getireceksin. Biz, Biz aksayan yerlerini kuşun kalemle işaretleyeceğiz. Bir de sprey koydu değil mi? E, ya, yani, kısmen kullanıyor çünkü alan çok büyük olduğu için mecburen fırça Hı. ve rulo da kullanıyor. Onlukla sprey koyu öyle Fırça değil mi? Yardım İnşallah olsun. ya, ben konuşurum. Hani en azından Hasan Hoca'ya götüremiyoruz. Ya <laughs> Hasan Hoca'ya götüremiyoruz.